Bugün sizlerle beraber Doors Race Clicker oynuyoruz. Yani bu oyunda ilk yapacağız ama Doors oynuyoruz. Yani ilk hatırlıyorum. Şunu da hemen yapayım. Race. Çok güzel değil. Ne oldu da ama görmedim arkadaşlar. Kellek gibi başladık. Bakalım ne olacak. Hadi milyarlar diyebiliriz. Lan çıkmıyor. Ne çıkmıyor? Fena ne? Ay, lütfen lütfen. Hemen başlayalım. Hemen şöyle koltuklarımızı takalım. 755, 755. Oğlum kazandık bayağı. Arkadaşlar her yerimize basalım. Arkadaşlar bu oyunda her yerine bütün parmaklarımıza basınca yani size hepsini söyleyemem. Çok basit böyle. Bakın böyle işte arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Çok eğlenceli. Ne alaka? Koş lan Allah'ım Allah'ım. Ben bu oyunu hangi kanal öğrendim. İkinci çeken benim oğlum. Oğlum ikinci çeken bizisin. 2000 kazandık. Yay! Ben diğer yumurta 3 tane takabiliyoruz. Bir de o yüzden bir tane daha açacağım. 9 oldu. Hadi bakalım. Bak aslında iyi gidiyormuş lan. Gayet iyi gidiyormuş. Oğlum belki birincisini bitiririm. Tut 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 tut. Hadi hızlı hızlı. Kellek gibi başlamayacağız ulan. Bir tane açacağım artık zaten 50'liye para biriktireceğim ya. Şuraya 50'liye para biriktireceğim hadi. Hadi hadi 5 winsimizi buradan aldık. 10 wins olacağız bak iyi. İnşallah öyledir yani. İnşallah 6 wins almayız. Allah arkadan canavar geliyor unuttum arkadaşlar. Orada burada canavar geliyor. Hadi burayı bitireyim. Evet 10 wins kazandım. Arkadaşlar bay bay. Ve böyle rush gibi şeyler geliyor. Bakalım ne gelecek. Ama öyle. Ah, ambush geldi. Ambush gelmiş. Belki dur şey yapalım da. Arkadan gitmeye çalışalım. Birazcık wins kazanalım.
Hızlı arkadaşlar, hızlı. Hızlı arkadaşlar. Ambush geliyor, ambush geliyor ama ben rahatım. Harikasından gidiyorum çünkü. <laughs> 4000 alırsam bana yeter, alamayacağım zaten. Ben boşuna. Ben diye bir şey yok kardeşim. Gelmişim, ben gidiyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lütfen keyif alalım arkadaşlar. Ve her yerinde basıyorum. Lan hayır, hayır lan nereye girdin oğlum? Gıcık kolay geçti. Gıcık kolay geçti. Ben bunu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Hızlı gidelim. 1000 temiz, 2000 temiz. Şimdi 3000 temiz. 3000 temiz. Hızlı hızlı arkadaşlar. 4000 temiz. 5000 temiz alıyoruz şimdi. Arkadaşlar. Ama tekrardan yarışa başlamayacağım. Güzellik yok. Ya da yok ya. Pet açayım da. Sonrası gelir de ben bir sürü şey aldım artık. Bu arada hızlı hızlı. Bir dakika lan. Bir dakika. Ha. 800 bizim kedimizin mavlaması arkadaşlar. Sakın. Tamam 20 16 bin tamam ya. Ben de bir şey sandım 50 bin 50 bin olacak sandım ben de bir anda ya. Allah'ım 50 bin 25 bin dedim ben de arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. 23 bin, evet. Evet koçuma benim ya. Allah buraya geldim lan. Ambush mu bu? Rush. Rush bu rush. Aman rush bu. Ya, hızlı ol yoksa ölürüm. Ölürüm hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hadi hadi hızlıyım hadi. Hadi evet görüyorum görüyorum. Kalbimin içinden yine sayılıyor ya. Arkadaşlar işte bu ya bu ya. Hızlı. Rush geldi aynen. Rush. Tekrardan ölüyoruz. Tekrardan ölüyoruz.
Açmayacağım. Kaçmış 500 bir tamam. Açalım. Ne çıktı? Rush çıktı. Biz Rush'tan kaçıyoruz zaten. Altı. Ama ben niye bir yerimde tıklamıyorum ya? Oğlum. Evet, buraya battı arkadaşlar. Secret. Yok. Ben şey yapalım. Hem kassam. Arkadaşlar. Kodlar var. Evet. Ne varmış? İnşallah bir gün Robux'um olacaktı. Bunları alacağım arkadaşlar. Ama hayaller işte hayal. Hayal ürünü her şey arkadaş. Evet arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burayı bitireceğimi söz verdim. Burayı bitiremiyoruz. Bitiremiyorsak demektir ki bu biz kelloz oğlum. Biz kelloz oğlum hadi. Hadi. Son anda. Ama ben öldüm şimdi. Ambush geliyor. Ambush geliyor. Lan. Bir dakika. Aynı hızdayız. Aynı hızda. Aynı hızdaydık ya. Abi kıran kırana mücadele veriyorduk. Gördüğüm en saçma şeydi şu an. Gördüğüm en saçma şey şeydi. Gördüğüm en saçma şey şeydi ya. Güzel. Gördüğüm en saçma şey. Ya akşam ne yaptıysa ben ne yaptım? Burada rush var değil mi? Burada rush var. Yok yani. Evet. Yok. Arkadaşlar ben şu an iyiyim. Anladıysanız Allah Nasıl? Kardeşim. Ya ben arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlı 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 arkadaşlar, hızlı hızlı arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Bu ne lan? Goril var. Hocam şeker. Hocam arkadaşlar daha yeni başlamamıza rağmen oyuna. Yani server üçüncüsü olduk. Bakalım. Değil mi? Server işte ya budur yani. Yani. Allah'ım Maya. Senin ben. Maya arkadaşlar inşallah kork. Ben niye korkuyorum görünce. Zaten korumamda. Merhaba. Merhaba aşkım. Görüşürüz aşkım. <laughs> Arkadaşlar altta bakarsanız şu an kıran kırana geçiyor. Ben o birazdan hızlanacak, aynen beni geçecek. Aha baksana şu an kıran kırana yarışıyoruz sanki. Sanki kıran kırana yarış. Şu an o beş. Şu an ben orada olsaydım mesela. Yani ben geçeli 3 yıl oldu, daha yeni geçmiş sayıyor beni. Bravo. Ama 500'de bir şey vardır ya. Yani yoksa artık Abi tam tersi mi oldu bana, ne oldu ya? 600 mü rush mı? 600 mü? Bak 600. 600 diyor lan. 5 mi rush? 600 işte. Aynen der. Ya kardeşim ben daha çok para harcayıp daha az mı alıyorum? Ya galiba kazık arkadaşlar. Sakın oyna. Kazık oyunu. Şu an yapalım. Lan ne? Ne oldu şu an? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Arkadaşlar tam da intermission'da arka 500'de bir şeylik vardır. Bir tane bakalım daha mı iyi, daha mı kötü? Yani şimdi ekle. Olur lan. Komple. Ekle. İşte bu. Ekle. İşte şey yapalım. Hızlıca, hızlı, hızlı. Click down, click down. Click down istiyoruz. İşte böyle bir click time görmedim kardeş. İşte böyle bir click time görmedim arkadaşlar ya. İşte böyle bir click time görmediniz oğlum.
Neyse. Bu son yarışım olacak arkadaşlar. Eğer 500 para olursa şey olacağım. Hemen base'e döneceğim ya. Yani geri döneceğim arkadaşlar. Geri döneceğim ya. Arkadaşlar, anladığınız gibi geri döneceğim. Bu arada bak, bu oyun ayarlamaları evet iyi yapmış. Yani bu oyun ayarlamaları iyi yapmış. Mesela sen geri dönmek istiyorsun ama dönemiyorsun. Allah Allah. Diyorlar sana. Ben ne diyorum? Allah'ını seversen. Ben dediğimden bir şey anladıysam Arap olayım. Bu ne ya? Kendi dediğimden bir şey anlamadım o. Ben arkadaşlar, bende ayarı yok. Her şeyin fazlası vardır diye bir şey diyen var mı lan? Değil mi? Değil mi ya Allah? Ben oğlum şu an kıran kırana yarışıyorum. Tamam. İşte. Abi daha hızlı, tamam, o daha hızlı. Sen daha hızlısın şimdi, tamam ya. Şimdi dur ya. En son saniye gidecek. Aynen. Oraya geliyor, oraya geliyor. Arkadaşlar, oraya ne ya? Ya oraya ne ya? Ben hiç şaşırmadım be demem. Şaşırdım be demem. Şaşırmadım be demem. Şaşırdım diyorum. Şimdi hadi. Ben iki tane açacağım. Şimdi iki tane açacağım arkadaşlar. Bu tur düzenleme yapacağız. Şimdi diğer tur. Diğer tur düzenleme yapacağım. Eğer bu gelmezse hızlıca gideceğim. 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 Gelmediyse hızlıca gideceğim. Evet. Intermission. Tamam geldi. Tamam. Ambush geldi. Tamam yapalım da. İlk ne alakası yere girdi. Arkadaşlar. Ben şuradan bir yapayım. 8, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niye bir şey yaptım ya? Yaptım. Koş koş koş. Koş 8K hızlı koş. Hadi herkese yetiş ulan. Yetiş ulan. Baksın tam da ambush geldiğinde arkadaşlar. Böyle bir Göremiyorsunuz. Şu an ben ne kadar hızlıyım arkadaşlar. Bakın ya. Ya şu hıza bakın arkadaşlar. Bu hız. Allah'ım ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Atay kendine gel. Bak burada yavaşlıyoruz neyse. Hızlıca. Ambush. Ne yapıyorsun kanka? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Oğlum hızlı hızlı gidiyoruz işte. Arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Gidip gidip gidip. Artık açmayacağım çünkü 3 tane oldu bile. Artık hep şeye odaklanacağım. Bakalım. Bu tur tamamen olmadı. Diğer tur tamamen yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım diğer tur. Diğer tur yani. Bitiyor. Bitiyor. Diğer arkadaşlar 2x click boost. 2x win boost. Abi bunları ücretsiz vermesi gerekiyor ilk. İlk onu da yapsalar daha iyi. Ambush ne yapıyorsun kanka ya? Ambush iyi. Arkadaşlar Ambush ne yapıyor? Kanka ne yapıyorsun ya? Allah'ım. Arkadaşlar burayı bitirdiysem like, abone, zil tuşu, hadi bakalım. Like, abone, zil tuşu, burayı bitirebilsem bitirdim aynen. <coughs> Sözünüzü tutun. Ben söylemem. Ben söylemem, siz bilirsiniz yani. Daha ölümüz gidiyor lan. Tamam ben de içeri. Bütün parmaklarımı alıyorum. Şu an click click time. Click time. Arkadaşlar Ankara'da Ankara'da like atabilirim. Ankara. Büyük Ballerini. Benden ünlü. Benden ünlüleri geçmek nasıl zor lan? Ne kadar zor haberiniz var mı? Bak. Bak ikinciyim. Bak ikinciyim, o kadar diyeyim. Bak ikinci oldum. Bak goril çıkmış, ikinci oldum. Oğlum ben ne anlatıyorum? Goril çıkmış, ikinciyim. Bu çok büyük bir şans. Yani. Ya hızlıca hadi. Arkadaşlar yarı hastayım. Yarı. Yani sonuçta yarı. Yar diyorum. Yar diyorsam yarıdır. Anladınız. Arkadaşlar bunun şey kasıp gelebilirim ben. Onu söyleyeyim. Bir yani onu söyleyeyim.
Benim ben kasarım 10.000 tane, 10.000 tane, 100 milyon tane kasarım şimdi. Şimdi kaç tane, zaten bir turda kaç tane şey yapıyorsan baksana daha yeni geliyor. Oraya gelmesi daha zor var lan. Arkadaşlar daha yeni geliyor, biz buradayız. Maşallah. Şeydi. Arkadaşlar zaten artık rahatladı oyun. Oyun rahatladı. Ona rahat oyun ya. Arkadaşlar hem de o kadar düşük petlerle yani. Yani arkadaşlar bence siz de bence tabletten bütün parmaklarınızla basın daha iyi. Yani siz bütün parmaklarınızla basın tablette. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Oğlum hadi kış. Kış hızlı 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 hızlı. Sızdık sızdık araya arkadaşlar. Sızdık. Hızlıca herkesi geçmeye başlayalım. En başa gelelim. En başta öleceğiz zaten. Hadi. Uzaklara yazıyla. Galiba kasmak biraz kolay olacak. Galiba kasmak biraz kolay olacak arkadaşlar. Galiba. Galiba. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hadi bir video çekelim yani. Arkadaşlar şey yaptık. Şimdi bu kadar video çekmiyorum. Ay yeni oldu. 18, 18 oldu. High score'um geçtim. Şimdi sıra benim daha dolu. Arkadaşlar bravo bana. 30K yaptım. Skorum 30K arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım ben mi yoksa çocuk mu? Evet ben daha öndeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben daha öndeyim. Ben daha öndeyim. Bak aramızdaki fark azalmıyor. Arkadaşlar benim önerim valla tabletten girin. Çok kolay. Hep bütün parmaklarınıza basın, çok kolay. Yani oyun size o kadar kolay gelir ki yani. Parmaklarınızı yalar. O kadar kolay gelir ki kesin sıralamaya girersiniz arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Sıralamaya girersiniz de. High score acaba? High score ne yapmışlar? Ben de bir liderlik tablolarına bakacağım. Sonra video bitsin ya. O kadar hızlıyız ki artık arkadaşlar. Hiç kimse bizi şey yapamıyor yani. En yüksek şey ne kadarmış? En yüksek şey ne kadarmış? De ben ne demeye çalışıyorum lan? Lan bana ne oldu? Arkadaşlar bir reset yapacağım. Reset cheer. Resetimi atacağım. Oğlum daha nerede lan Rush?
Nasıl biriyiz oğlum ya? Şimdi Rush'la karşılaşacağız arkadaşlar. Yuppi yuppi yuppi. Öldük la. Oğlum öldük, daha yeni ölüyoruz. Oğlum ölüm nereye gitti lan? Bir dakika. Biz 2 milyon. Top speed 1 milyon 3 milyon. Bravo kardeşim. Çok iyi başlıyorsun. Arkadaşlar oho, bizim bu sıralamaya girmemiz için daha aylar var yani. 200. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Video bitti. Neyse, kaç aldığıma bakayım bakalım. Ne oldu kaçacağız. Bakalım. Kaç aldım? Ona bakayım. Video çık. İşte 10 milyon açılımı yapmayı istiyorsanız like atmayı, şu an açmayı unutmayın. Lan lan ne alaka oğlum? Çıktı, neyse arkadaşlar, video bitti, görüşürüz buradan.